Muğla Büyükşehir Belediyesi il genelinde sorumluluk alanlarında bulunan derelerde vatandaşların can ve mal güvenliğinin sağlanması için korkuluk çalışmalarını hızlandırdı. Bu kapsamda iki bin yirmi dört yılına kadar beş bin yedi yüz metre korkuluk yapılırken iki bin yirmi dört yılında on dört bin dokuz yüz yirmi metrelik montaj çalışması gerçekleştirildi. Önümüzdeki süreçte ise otuz bin metre korkuluk çalışması planlandı. Muğla Büyükşehir Belediyesi MUSKİ Genel Müdürlüğü ekipleri, il genelinde sorumluluk alanlarında bulunan derelerde vatandaşların can ve mal güvenliğinin sağlanması için korkuluk bakım ve onarım çalışmalarına devam ediyor. Kentin farklı noktalarında çalışma yapan ekipler özellikle son altı ay içinde çalışmalarını yoğunlaştırdı. MUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından iki bin yirmi dört yılına kadar toplam beş bin yedi yüz metre korkuluk çalışması yapılırken, iki bin yirmi dört yılında ise on dört bin dokuz yüz yirmi metre montaj yapıldı. Böylelikle il genelinde toplam yirmi bin altı yüz yirmi metre korkuluk montajı tamamlanmış oldu. Bu kapsamda iki bin yirmi bir yılında Bodrum ve Marmaris ilçelerinde üç bin iki yüz metre, iki bin yirmi iki yılında Marmaris'te sekiz yüz, Bodrum'da yedi yüz, Milas'ta ise sekiz yüz metre korkuluk yapıldı. iki bin yirmi dört yılında Bodrum'a iki bin iki yüz, Milas'a üç bin yüz yetmiş, Menteşe'ye iki bin dokuz yüz otuz, Marmaris'e üç bin üç yüz yirmi ve Fethiye'ye üç bin üç yüz metre olmak üzere toplam on dört bin dokuz yüz yirmi metrelik korkuluk montajı yapıldı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz yılları arasında ise otuz bin metrelik çalışma planlamasının yapıldığı öğrenildi.